Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Kıbrıs tatlısı yapacağız arkadaşlar. Öncelikle tatlımızın şerbeti için 2 su bardağı su ve 1,5 su bardağı toz şekerimi bir tencereye alıyorum. Orta ateşte kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya yakın bir tane şekerli vanilin ilave edeceğiz ve kaynadıktan 10 dakika sonra ocaktan indireceğiz. Bir kaseye hemen hamurumuzu yapmaya başlayabiliriz. 3 adet yumurta ve yarım su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Ve bir çırpıcı yardımı ile 2 dakika boyunca köpükleşene kadar çırpıyorum. Karışımımız kıvam aldıktan sonra yarım su bardağı sıvı yağı, 1 su bardağı Hindistan cevizi, 1 su bardağı ceviz ve 1 su bardağı da galeta unu, 1 adet de kabartma tozunu kasemize ilave ediyoruz. Ve 1 dakika boyunca aynı şekilde çırpıyoruz. Biraz sert bir hamur elde edeceğiz. Normal kek hamurlarına göre bir tık daha sert olacak bu karışım. İstediğiniz tepsiyi alıyorsunuz arkadaşlar. Ben bir borcam kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı sıvı yağ veriyorum ve bir fırça yardımıyla her tarafına sürüyorum. Bu tatlının hamur olma derdi yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Un kesinlikle yok çünkü. Bir kaşık yardımıyla hamurumuzu tepsimize ilave ediyoruz. 160 ila 180 derecelik fırında, altlı üstlü fırında pişireceğiz arkadaşlar. 20-25 dakika boyunca sürecektir bu işlem. Her fırın farklılık gösterdiği için 160 ila 180 diyorum. Ben 170 derecelik fırında 25 dakika pişirdim. Bir spatula yardımı ile tepsimize güzelce yayıyoruz.
Güzelce düzelttikten sonra fırınımıza, hali hazırda ısınmış olan fırınımıza atıyoruz ve şerbetimize de bir adet şekerli vanilini ilave ediyoruz. Kekimiz fırından çıktı. Nar gibi kızarana kadar kızarttıktan sonra şerbetimiz de hazır. Şerbetimizi kekimizin üzerine veriyoruz ve tatlımızı kremasız bir şekilde hazırlamış oluyoruz. Şerbetimizi çekerken kekimiz hemen kremamızı hazırlıyoruz. Bir tencereye 1 litre sütümüzü, yarım su bardağı toz şekerimizi, 1 su bardağı nişastamızı ve 1 adet de şekerli vanilimizi ilave ediyoruz ve ocağımıza alıyoruz. Orta ateşte bir çırpıcı yardımı ile sürekli karıştırarak kaynamayı bekliyoruz. Kıvam aldı ve bir muhallebi kıvamında sakız gibi bir krema elde ettik arkadaşlar. Artık ocaktan alabiliriz. Yaklaşık kaynadıktan sonra 1-2 dakika kadar daha kaynattım. Kremamız hala sıcakken bir paket krem şantiyi ilave ediyoruz. Ve sıcak bir vaziyette 4 dakika boyunca bir çırpıcı ile çırpıyoruz. Ve artık kremamız hazır. Şerbetimizi çekmiş olan tatlımıza kremamızı ilave ediyoruz. Kıvamı aynen bu şekilde bu arada kremamızın. Kremamızı bir spatula yardımı ile her tarafa eşit miktarda yayıyoruz.
Tamamen yaydıktan sonra bolca Hindistan cevizi veriyoruz üzerine. İstediğiniz kadar atabilirsiniz arkadaşlar. Hindistan cevizi gerçekten de bu tatlıya çok yakışıyor. Hindistan cevizini serptikten sonra 2 saat boyunca buzdolabında dinlendirmeye tabi tutuyoruz. Dinlenme işlemi bittikten sonra bir bıçak yardımıyla dilimlere ayırıyoruz. Orta boy borcamda ben 9 dilim olacak şekilde dilimliyorum. Sizler isterseniz istediğiniz boyutlarda dilimleyebilirsiniz. Artık servise hazır arkadaşlar. Bir dilimini servis tabağıma alıyorum ve bir tatlı kaşığı ceviz atıyorum. Bu tatlının olmazsa olmazı kesinlikle çay arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.